Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi size bir nasıl mod yüklenir onu göstereceğim. Buradan neydi orada oyunun adına bakayım. Nerede? Neyse. Herobrine modu yükleyeceğiz. Hemen burada Play Store'a geliyoruz. Ardından buraya H R H R My Roman yazıyoruz. Roman bu Roman yazısı değil mi? O zaman ben yazıp geleyim hemen. Evet, yazdık. Buraya Herobrine yazıyoruz. Ve buradan modlar Herobrine Minecraft P'ye tıklıyoruz ve bunu indiriyoruz. Ardından ne olacağını size göstereceğim. Evet, yüklendi. Şimdi burada onların şeylerine bakabiliyoruz. Böyle işte. Özel kılıçlar falan ekleniyor. Ve Herobrine item'i yapabiliyoruz. Her yerde gözüküyor bu arada. Uygulamayı aç diyoruz. Buradan şöyle yapıyoruz. Oyun bu arada Çince gibi bir şey. Ama İngilizce yazıyor. Evet, buradan aşağıya tıklıyoruz. Buradan hangisi yapacağız ve buradakilerden en aşağıdakini seçiyoruz. Tabii reklam çıkıyor. Buradan etrafta mı bulmak istiyorsun yoksa hiç patlama yaratmasın mı diyor. Tabii ki de buna, yani bu tarafa, bir daha bu tarafa, bir daha, bir daha. Oyun reklamını buradan reklam izleyeceğiz maalesef.
Mağazadaki yüzlerce oyunun arasından.
Evet, geldim ve bir daha reklam izleyeceğiz. Aa, izletmedi. Buradan Duce Game diyoruz ve oyunumuz açılıyor.
Buradan açılıyor. Siz buraya atlayacaksınız. Eğer nasıl olmadı, olmazsa şey çıkacak. Üstte böyle bir bildirim çıkacak. Şimdi bekleyin. Heh, yukarıda şey aktarma başlatıldı yazması lazım. Hemen Skinberg içeri adlı şey kopya paketi çıktı diyor. Bunu tabi böyle kalem işareti, rastgele dünyada kalem işaretine tıklayıp buradan böyle nerede hemen bakayım. İşte ben silebilir miyim? Oyunda burada böyle şeyler var. Ama ilk önce buradan buraya girip paketlerimden aa ben bunları zaten aa login kaynakları. Evet, burada Herobrine ile yazılıyor. Buna tıklıyoruz, etkinleştir. Davranış paketlerinden de bunu etkinleştiriyoruz, yoksa dur. Etkinleştiriyoruz. Aa, etkinleştirmişim ben. Yoksa oyunda göremeyiz Herobrine'ı. Buradan da şey yapayım. Hileler etkinleşir her zaman gündüz. Evet, telefon gerek yok. Tamam. Girelim hemen. Bu normal dünya açarak da aynısını yapabilirsiniz. Böyle bir şey çıkacak işte onu yaptığınızda. Çıkmazsa sıkıntı yok. Çıkıyorsa da sıkıntı yok.
Evet, açıldı dünyamız. Lan ben neden suyun altında durdum? Neyse. Aa, acaba yok bir şey. He. Burada envantere gelip moblar kısmına giriyoruz. Buraya direkt hemen yazın. He. Ro. Bakın bu beyaz iyi Herobrine, bu kırmızı kötü. Ama her tarafı neden her şey saçıyor. Hemen göstereyim. İlk önce kötüden başlayacağım. Bu kötü her şeye saldırıyor. Gördüğünüz gibi. Ve böyle şeyler yapıyor. Bu da iyi Herobrine. Kötüyle dövüşüyor. Bakın. Işınlanma özelliği var. Eğer kötüden etrafa bir sürü koyarsanız etrafın içine ediyor. Bu kadar. Mod tanıtımımız bitti. Herkese bay bay. Dersten sonra video çekmek istemiştim de aklımda kalan.
أحمد محسن.